Merhaba ve bu özel incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizde sizin de paylaştığınız, ilk bakışta oldukça kısa görünen ama aslında her satırı dolu dolu, yoğun bir ağırlık taşıyan bazı notlar var. Konu, marka değeri ve itibar yönetimi. Özellikle de kuyumcular gibi, yani işinin temelini tamamen güven üzerine inşa eden herkes için hayati bir konu. Notlar diyor ki, bir markayı değerli kılan şey kasaya giren paradan çok daha fazlası. Biz de bu incelemede bu soyut görünen değer ve itibar kavramlarının günümüzün dijital dünyasında ne kadar somut ve aslında ne kadar kırılgan hale geldiğini deşifre etmeye çalışacağız. Hazırsanız hadi bu konuyu derinlemesine bir ele alalım.
Evet, konunun kuyumculuk özelinde ele alınması çok isabetli olmuş. Çünkü bu sektörde ürünün kendisi zaten bir değer vaadi. Altın bu, pırlanta. Ama asıl soru şu: müşteri o vaade neden sizin dükkanınızda inansın da hemen yandaki dükkanda inanmasın? İşte notların deştiği, kurcaladığı yer tam olarak burası.
O zaman metnin en temel, en çarpıcı iddiasıyla başlayalım. Diyor ki, bir kuyumcu markası sadece satış miktarıyla değil, itibarla ölçülür. Bu kulağa çok doğru geliyor ama pratikte bir işletme sahibi için bir ikilem yaratmıyor mu? Yani bir yanda bu ay ödenmesi gereken faturalar var, ulaşılması gereken satış hedefleri. Diğer yandaysa ölçmesi çok daha zor, soyut bir itibar kavramı. Kaynaklar bu gerilimi nasıl ele alıyor? Bir yönetici bu ikisi arasında dengeyi nasıl kurmalı?
Bu çok önemli bir soru. Çünkü işin tam kalbine dokunuyor. Metin bu ikisini birbiriyle çelişen iki seçenek olarak sunmuyor aslında. Biri, diğerinin uzun vadeli garantisi olan bir denklem olarak sunuyor. Yani şöyle düşünelim. Bugün yaptığınız agresif bir satış kampanyası cironuzu anlık olarak yükseltebilir. Tabii ki. Ama eğer o kampanya müşteride kandırıldım hissi uyandırırsa, o an kazandığınız paranın çok daha fazlasını gelecekteki tüm alışverişleri ve o müşterinin çevresine yapacağı olumsuz yorumlarla kaybedersiniz. Yani notlar itibarı bir gider kalemi olarak değil, bilançoda görünmeyen ama en değerli varlık olarak konumlandırıyor. Ve bu varlığın değeri en çok da kriz anlarında ortaya çıkıyor.
Anladım. Yani aslında itibar işler yolunda giderken değil, bir şeyler ters gittiğinde devreye giren bir tür sigorta poliçesi gibi. Müşteri bir sorun yaşadığında ona nasıl yaklaştığınızı gördüğünde markanıza olan güveni ya pekişiyor ya da tamamen
Yıkılıyor. Tam olarak bu. Hatta sigortadan bile fazlası. Bir yatırım aracı. Çünkü pozitif bir itibar size mesela fiyatlandırmada esneklik sağlar. En iyi çalışanları çekmenize yardımcı olur. Ve en önemlisi reklamla asla satın alamayacağınız bir pazarlama gücü yaratır. Ağızdan ağza yayılan tavsiye. Metnin uyarısı da tam burada başlıyor zaten.
Dijital çağda bu ağız artık sadece komşular değil, binlerce kişilik sosyal medya ağları. Ve o ağlarda sadece iyi haberler değil,
Kötü haberler çok daha hızlı yayılıyor.
maalesef çok daha hızlı.
Evet, bu da bizi notlardaki o korkutucu cümleye getiriyor. Küçük bir hata sosyal medyada hızla yayılabilir ve uzun vadeli güveni zedeleyebilir. Eskiden bir hata dükkanın duvarları arasında kalırdı belki. Şimdi ise o duvarlar adeta camdan. Siz böyle anlatınca bu camdan duvarlar fikri çok daha güçlü bir anlam kazandı. Peki proaktif olmak ne demek? Yani sadece müşteriye iyi davranın demekten öte bir işletme sahibi hangi somut teknik adımları atabilir bu konuda?
Harika bir soru çünkü konu tam da o genel tavsiyelerin ötesine geçtiğinde anlam kazanıyor. Proaktif olmak, somut sistemler kurmak demektir. Mesela müşteri hizmetleri ekibiniz için bir kriz kelimeleri listesi oluşturmak. Bir e-postada veya telefonda hayal kırıklığı, kandırıldım, bir daha asla, yasal yollara başvuracağım gibi kelimeler geçtiğinde, konunun otomatik olarak bir üst yöneticiye bildirim olarak gitmesini sağlayan bir sistem kurabilirsiniz. Bu bir adımdır. Ya da sosyal medyada markanız hakkında konuşulanları anlık olarak takip eden social listening yani sosyal dinleme araçları kullanmak. Bu araçlar sayesinde bir sorun viral hale gelip bir krize dönüşmeden o ilk kıvılcımı anında yakalayıp müdahale etme şansınız olur. Proaktif olmak, yangın çıktıktan sonra su taşımak değil, duman dedektörünü en hassas şekilde kurmaktır.
Biliyor musunuz? Siz böyle anlatınca metindeki o her müşteri teması markanın bir cümlesidir sözü şimdi çok daha farklı bir anlam kazandı. İlk okuduğumda bunu sadece şık bir benzetme sanmıştım ama aslında bu kelimenin tam anlamıyla her gün herkesin gözü önünde tutarlı bir hikaye yazmakla ilgiliymiş. Logo bir kitap kapağı, vitrin ise arka kapak yazısı gibi ama asıl hikaye içeride o küçük cümlelerde yazılıyor.
Kesinlikle. Ve o benzetmeyi bir adım ileri taşıyalım. Metin diyor ki, marka değeri duruş, tutum ve müşteri deneyimiyle ölçülür.
Bu, o yazdığınız hikayenin tutarlı olması gerektiği anlamına gelir. Yani reklamlarınızda müşteri veli nimetimizdir diyorsanız ki bu kitabın giriş cümlesi olsun diyelim, bir iade sürecinde müşteriye zorluk çıkarmanız, hikayenin ortasında karakterin aniden tamamen zıt bir davranış sergilemesi gibi olur.
Evet, okuyucu yani müşteri hikayeye olan inancını kaybeder. Bütünsel deneyim yaratmak, bu hikayenin her cümlesinin, her paragrafının birbiriyle tutarlı olmasını sağlamaktır. Müşterinin web sitenizdeki deneyiminden, telefondaki ses tonuna, paketin kalitesinden satış sonrası desteğe kadar. Her şey ama her şey bu hikayenin bir parçası.
Bu bana geçenlerde yaşadığım bir olayı hatırlattı. Bir online siparişimle ilgili bir sorun yaşadım ve müşteri hizmetlerini aradım.
Sorunum hemen çözülmedi, hatta biraz daha beklemem gerekecekti. Ama telefondaki kişi o kadar sakin, o kadar çözüm odaklı ve durumu şeffaf bir şekilde anlattı ki, telefonu kapattığımda sinirli değildim, aksine tamam ilgileniyorlar diye düşünerek rahatlamıştım. O an şirketin logosunu veya reklamını değil, o çalışanın ses tonunu ve tutumunu hatırladım. Sanırım Metin'in kastettiği duruş tam olarak buydu.
Çok güzel bir örnek. Çok yerinde bir örnek çünkü insanlar logoları, sloganları unutabilir ama kendilerine nasıl hissettirildiğini asla unutmazlar. Bu da bizi en kritik noktaya getiriyor. Bu tutarlılığı ve duruşu nasıl sağlarsınız? Her işlem ve iletişim dikkatle yönetilmelidir diyor kaynak. Ama bu her çalışanın başında bir polis gibi beklemek anlamına gelmiyor tabii. Cevap bir kurum kültürü oluşturmaktan geçiyor.
Yani olay çalışanlara bir kurallar listesi ezberletmekten çıkıp onlara bir tür pusula vermeye geliyor. Şu durumda bunu söyle demek yerine biz böyle bir markayız, bu değerlere inanıyoruz, dolayısıyla bu durumda bu şekilde davranmak bizim doğamıza uygun olur anlayışını yerleştirmek.
Pusula doğru bir başlangıç, evet, ama tek başına yetmez. Pusula kuzeyi gösterir ama arazinin engebeli olduğu yerlerde bir de haritaya, yani zor durumlar için önceden düşünülmüş net protokollere ihtiyaç var. Metin aslında hem bu kültürü, yani pusulayı, hem de sistemleri, yani haritayı birlikte düşünmemiz gerektiğini ima ediyor. Pusula, çalışanınıza neden burada olduğunu hatırlatır. Harita ise beklenmedik bir durumla karşılaştığında ne yapması gerektiğini gösterir. İkisi birleştiğinde her çalışan markanın sadece bir görevlisi değil, bir temsilcisi haline gelir. Ve o zaman kendinize sormanız gereken soru şu olur. Ekibim elinde bu pusula ve haritayla müşterilerle her temas noktasında benim anlatmak istediğim hikayeyi mi anlatıyor?
Peki bu noktada daha zor bir soru sormak istiyorum. Metin sürekli güveni sarsmamak ve itibarı korumak üzerine odaklanıyor. Yani hep önlem almaktan bahsediyor ama hatalar olur, insanlık hali. Diyelim ki büyük bir hata yapıldı ve o camdan duvarların ardında herkes her şeyi gördü. Güven sarsıldı, itibar yerle bir oldu. Kaynaklar bu konuda bir şey söylüyor mu? Yani sarsılmaz güven inşa etmekten bahsediyor ama bu ne kadar gerçekçi? Yıkılan bir itibarı yeniden inşa etmek mümkün müdür yoksa önlem almak tek geçerli strateji mi?
Bu konunun en ileri ve en sancılı noktası. Notlarda doğrudan bir yeniden inşa reçetesi yok. Çünkü bu neredeyse imkansız derecede zordur. Ancak metnin ruhundan bir çıkarım yapabiliriz. Eğer itibar güven üzerine kuruluysa, yeniden inşa süreci de ancak ve ancak radikal bir şeffaflık ve sorumluluk üzerine kurulabilir.
Bu sadece özür dileriz demekten çok daha fazlasıdır. Bu hatayı tüm çıplaklığıyla kabul etmek, neden olduğunu dürüstçe açıklamak, zararı gidermek için somut ve cömert adımlar atmak. Ve en önemlisi, aynı hatanın bir daha yaşanmayacağını garanti edecek sistemleri herkesin gözü önünde kurmaktır. Çoğu marka ilk iki adımı atar ama üçüncüsünü, yani o sistem değişikliğini göstermekte yetersiz kalır. Bu yüzden de inandırıcılıklarını yitirirler. Kısacası, evet teoride mümkün ama bir binayı sıfırdan inşa etmekten kat be kat daha maliyetli ve zordur. Önlem almak her zaman, her zaman daha akıllıca.
Anlıyorum. Yani aslında en başa dönüyoruz. O serveti kaybetmemek, sonradan geri kazanmaya çalışmaktan çok daha kolay. Gerçekten de bu kısacık notların ne kadar derin katmanları olduğunu görüyoruz konuştukça.
Sonuç olarak bu metin bize şunu fısıldıyor. Marka değeri nesiller boyu biriktirilen bir aile serveti gibidir. İnşa etmesi yıllar sürer ama bir gecede tek bir hatayla kaybedilebilir. Ve bu servetin para birimi Türk lirası ya da dolar değil, her bir müşteri iletişimiyle kazanılan ya da kaybedilen güvendir.
Gerçekten de üzerinde uzun uzun düşünmeye değer. O halde sizi bu incelemeden sonra şu düşünceyle baş başa bırakalım. Eğer her müşteri etkileşimi markanızın anlattığı hikayenin bir cümlesi ise, bugün sizin markanızın yazdığı cümleler ne hakkında bir hikaye oluşturdu? Ve daha da önemlisi, bu insanların yarın da merakla okumaya devam etmek isteyeceği bir hikaye mi?